Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için Regal Raptor Pilder yüz yirmi beş E geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşım e, motor almaya karar vermiş, bir galeride bulmuş ama dedi ki abi dedi galeride de olsa sıfır da olsa ben sana bir göstermek istiyorum. Bir bak bakalım bir şey gelmiş mi başına, merak ediyorum, incelemeni istiyorum. Gelin beraber inceleyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Regal Raptor Pilder'ın eksperini beraber yapacağız. Şimdi motosiklet iki bin yirmi üç model yeni. Daha Türkiye'de yeni girdi. Bu motosikletin şu an için piyasada var ama çok fazla yok. Yeni satışa çıktı dediğim gibi. Regal Raptor'un yeni modellerinden biri. Yeni çıkardığı modellerden biri. Üzerinde konuşacağız birazdan. Şimdi eksperini yaptıracak arkadaş dediğim gibi hani geldi. Galeriden almış. Sıfır motor aslında ama hani kilometresi bir buçuk, bir, yani bir buçukta, hani bin beş yüzde değil arkadaşlar, bir buçukta. Ama gene de arkadaşım ne olur ne olmaz, biz hani baştan bilelim ne olacağını. Başımıza bir şey gelebilir mi? Hani daha önce bir şey olmuş mu? Merak etti ve bize geldi. Ee, ben de motoru inceledim. Beraber de birazdan inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi motor arkadaşlar gördüğünüz gibi ön tarafını görüyorsunuz. Ee, kendi görüntüsüne bakın. Şöyle gezdireyim size. Şöyle yandan. Ön taraftan Harley Davidson'a çok benzetmişler. Zaten Regal Raptor'un iyi yaptığı şeylerden biri. Regal Raptor bu görüntü kısmını çok güzel beceriyor. Ön kısmı deposuyla beraber Harley Davidson. Arkaya doğru geliyoruz. Arkada Diavel'e benziyor. Arka tarafın tasarımı da Diavel. Tek maşa kullanmışlar. Tek maşayla beraber görüntüsü çok güzel. yüz yirmi beşlik bir motor arkadaşlar bu. yüz yirmi beş Pilder yüz yirmi beş diye geçiyor. Ee, arka lastiği arkadaşlar yüz doksan on yedi arkadaşlar. Bir bakın şöyle boyutuna da gelin görelim şöyle. Boyutu gördüğünüz gibi yüz yirmi beşlik bir motorun üzerinde normalde bu tarz bu kalınlıkta lastik olmuyor. Motorun özelliklerinden en beğendiğim şeyi bir, öncelikle enjeksiyon koymuşlar motosiklete. Daha önceki modellerinde bir sürü sorunlar yaşanıyordu. Çin malı, Regal Raptor, aman uzak dur, ha ona mı denk geldik falan, al, alma gibi dibi motor yapmamışlar bu sefer. Arkadaşlar çift silindir, yüz yirmi beş C C çift silindir. Çift silindir koyarak mekaniğin üstüne ne yaptılar? Arıza olmasını bir tık engellediler. Tabii ki yüzde yüz hani hiçbir arıza çıkmaz falan diyeceğimiz bir durum yok çünkü kullanılmadı. Kullanılmadığı için daha hani tam üzerinde bilgimiz yok ama motorun sesi, motorun duruşu, bir de çift silindir olması kendine bir güven sağlamış motosiklet üzerinde. Artı olarak, ekstra olarak enjeksiyon eklemişler. Bir de bu yüz yirmi beşlik motorumuza kalp işareti yapıyorum kendilerine. Su soğutması eklemişler. Yani hava soğutmalı, karbüratörlü bir motor yapmak yerine çift silindirli su soğutmalı bir motor yapmışlar arkadaşlar. Şimdi Regal Raptor olaya el atmış. yüz yirmi beş evet küçük görünüyor tabii ki ama motorun bir tarzı var. Bu tarza göre evet büyük her şey fazla, kasa ağır falan ama gidişini baktığımızda gidişi idare eder. Hani kötü değil. Bu da hani ha, ne abartı gidiyor ne düşük. E, ortalama bir hal yakalamış. Ortalama bir E, altın oran yakalamışlar. Bu da e, benim ilk tespit, kafamdaki oluşum, bunu gördüğümde ilk kafamda oluştuğu şey de şu. E, bu motor çok fazla arıza yapmaz. Çünkü gerekli bütün her şeyi, Japonların hani hemen hemen yaptığı bütün her şeyi bir motor üzerinde şu görüntüde, şu çerçevede ne yapmışlar? Kullanmışlar. Görüntü nice. Arkalı önlü ayrı ayrı iki motorun birleşimi, mekanik olarak da mekaniğinde temiz olması, kullanımının kolay olduğunu söyle, tabii bu kullanımın kolay olduğunu göstermez ama arkadaşlar haberiniz olsun. Bu motor güzel görünüyor, her şey çok güzel. Kullanımı bir tık zor. Hani ilk kullanıcı için öğrenme motoru mu? Yani yüz yirmi beş başlangıç motorudur diye bir parantez var ya. Hani o parantezin içinde Ee, bununla başlanmaz hani öğrenmeye, çünkü bir tık daha zor kullanımı ama kullanmayı bilen arkadaşlarım için e, tam bir sahil motoru olmuş arkadaşlar. Ben çok beğendim. Hani yavaştan tıkır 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 Kadıköy'de tın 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 gezip e, arkada bir arkadaşını alıp takılabileceğim bir motor ve çift silindir bozulma, bozulma ihtimali de birazcık daha düşüyor öbür motor yaptıkları Regal Raptor motorlarına göre. Ee, ben beğendim. Kötü, duruşu kötü değil. Ee, dediğim gibi sağ solu kötü değil. Ön tarafa çift disk koymuşlar arkadaşlar. Ön tarafta çift disk var. Fren sistemi de çift dediğim gibi. Ne oluyor? Bu, bu da fren tutuşunu arttırıyor ama şunu eklememişler. A B S yok motorda. A B S eklememişler. O bir eksi ama e, motosiklet duruyor mu? Duruyor. Gidiyor mu? Gidiyor ve sorunu dediğim gibi tutma işine geldiğinde, fren tutma evresine geldiğinde işlemini gayet güzel yapıyor gibi görünüyor. Ön tarafta gördüğünüz gibi maşa maşa çok güzel duruyor. Kötü durmuyor. E, hem rengi hem tasarımı hem rengi hem tasarımı hem de duruşu güzel olmuş, yakışmış. Çamurluğu direkt arkadaşlar sağlam. Şuradaki arkadaş çamurluktaki şuradaki kısım saç, içten bağlantıları var. Kendisi üstü de plastik. E, değişimi de kolay, zor bir motor değil arkadaşlar. Farına baktığımızda far tasarımı tabii ki göreceli. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Far tasarımında ben bunun için, Çin malı bir motor için, bu fiyatlarda bir motor için fena bulmadım açıkçası. Kötü değil, L E D değil bu arada, normal bir far takmışlar. E, bu farlarda idare eder. Görüntüye uymuş. Görüntüde bir sorunumuz yok. Böyle geldiğimizde yine bu taraftan da göstermek isterim. Sağ tarafındaki görüntümüz de bundan ibaret. Arka koltuk stop tasarımına baktığımızda stop tasarımını da çok beğendim ben bu motorun. Stop tasarımı da çok yakışıklı duruyor. Dediğim gibi Diavel'e çok benziyor. Çamurluğu güzel, lastikleri kalın. Arkada da arkadaşlar tek maşa var dedim. Bu da disk. Tek disk ve arkada da A B S yok. Eksi dediğim gibi motora şu an eklemedikleri teknoloji A B S. Muhtemelen ileride ekleyecekler çünkü bu motor tutacak. Bu motor kendi kendini satar. Sorun ve problem çıkarmazsa, kötü bir şöhrete sahip olmadığı andan itibaren çok satacak motorlardan biridir arkadaşlar. Dediğim gibi güzel ama kullanımı bir tık zor. Bu motorun dediğim gibi kullanımı bir tık zor. Aküsüne baktım. Aküsünü biraz kalitesiz kullanmışlar bence. Tabii ki alındığında kullanılır. Bir süreliğine kullanıp bir sene boyunca, bir seneden sonra hemen değişip kendine güzel bir akü alıp güzel bir aküyle yoluna devam edebilirsin motorla. Bu motor günlük kullanım amaçları için kullanılacaksa biraz zor bir motor. Ama Bu biraz zevk motoru. Kalsın hafta sonu bir gün hava güzelken çıkayım ve gezeyim motorlarından biri bence. Ben öyle kullanırdım. Tabii ki günlük kullanmak isteyen insanlar da bunu kullanabilirler. Ayaklıklarına bakalım. Bakın arka ayaklık e, sağlıklı, çok sağlam. E, arkada oturan arkadaşım, no, şöyle söyleyeyim size, arkada oturan rahat eder. Onun haricinde şu ayaklar o kadar sağlam ki şuraları da demir yapmışlar. Alüminyumla tutturmamışlar buraları. Bunun koruma takozu etkisi olur. Egzoz kısmını göstermek istiyorum. Egzoz kısmını bakın. Ne kadar güzel gelmiş. Şurada bir sensörümüz var. Buradan devam ediyoruz. Ve çıkışımız da bu. Çıkışımız da bu. Çok güzel, çok estetik bir egzoz takmışlar. Sesi de güzel, fena değil. Abartı bir sesi yok. Birazdan dinleteceğim. O zaman dinlersiniz. Ben çok beğendim. Açıkçası ben çok beğendim. Hani görünüşü beni benden aldı. yüz yirmi beşlik genç bir arkadaş olarak zamanında on sekiz yaşlarında bir çocuktum ben de. Ve böyle bir motora binmek ister miydim? Tabii ki binmek isterdim. Bir de sağlam. Sağlam gibi görünüyor. Sağlam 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 diyoruz ama şu an için sağlam görünüyor. Mekanik olarak pek bir problem olacağını düşünmüyorum bu motor üzerinde. Tabii ki ilerleyen süreçlerde bunları beraber yaşayarak öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi gidon kısmına beraber geçelim. Bir bakalım neler var. Şimdi gidon kısmına bakıyoruz. Elcik kısımları, gidon topuzu, gidon topuzlarını ben beğendim. Güzel görünüyor. Bu elcikler de arkadaşlar gayet güzel. Bunları Honda daha çok kullanıyor. Bu da Honda'dan alınma. Bu buradaki çizgilerimiz ve duruşu Honda'ya benziyor. Şunlar da neye benziyor arkadaşlar? R yirmi beş M T yirmi beşe benziyor bu kolda arkadaşlar. Birebir isterseniz incelersiniz. Fren hidroliğinin olduğu bölüm bu arkadaşlar. Haznesi büyük çünkü çift disk olduğu için çifte balata, çift e, merkez var. Ondan dolayı bir tık büyük koymuşlar. E, içerideki yağ oranı da tabii ki ona göre büyük. Bunun gidon kısmı çift kısımdan oluşuyor. Bu ayrı bir gidon, bu ayrı bir gidon. Tek gidon olarak değil. Kaza yap- yaptığınız bir sıkıntı oldu. Bu gidon de kendi başına, tek başına değişebiliyor. Bir de değişimi kolay. Ustalığı ve işçiliği de arkadaşlar motorun kolay görünüyor. Yani ben bunu da beğendim. Buradaki detay da güzel. Şimdi şurada anahtarını göstereceğim. Anahtarı şöyle. Bakın şu anahtarı, anahtarı hani tamam bir Çin malı işte. Şöyle bir anahtarı var arkadaşlar. İşte anahtar böyle. Şurada diğer, şurada bir dakika orada, şurada da bir anahtar yerimiz var arkadaşlar. Buradan anahtar takabiliyoruz şunu ve motorumuzu kilitleyip açabiliyoruz. Diğer sistem bu anahtar kullanıma gerek yok. Direkt arkadaşlar buradan basıp ekran alıyoruz. Göstergemiz de böyle. Göstergemizde çok bir şey yok. Ee, göstergemiz dediğim gibi normal standart yuvarlak bir gösterge. Çok bir özelliği yok. Çok bir özelliği olmayan bir gösterge. Dediğim gibi göstergede motor ışığı yanıyor gibi görünüyor ama motor ışığında bir problem yok. Motoru çalıştırdığımızda o gidiyor. Boşta olduğunu gösteriyor. Fazla bir fonksiyonel bir şey değil. Normal Çin malı e, gösterge saati ama işimizi görür mü? Görür. Vitesleri gösteriyor bu arada. Boş, Boşta olduğunuzu, bir, iki, üç, dört, beş kaçta olduğunuzu gösteriyor. Son zamanlarda bütün motorlardan bunu çıkarttılar. Neden çıkarttılar bilmiyorum. Göstergelerde çoğunlukla vitesleri göstermiyorlar. Bunda bu özellik mevcut. Onu da aslında beğendim. Hani artılar içine almış oldum. Manetleri çok güzel görünüyor, kaliteli görünüyor. Manetinde ayar var arkadaşlar. Ee, bu ayarlı debriyaj manetimiz, fren manetimiz, debriyaj manetimizde ayar yok. Ama zaten ona da ayara gerek yok arkadaşlar. E, motosikletimiz dediğim gibi galeri satın almış. Galeri satın alıp e, rafına koymuş arkadaşlar. O arada bir buçuk kilometre yapmışlar. Arkadaşım e, tamamıyla içi rahat etmek için bize getirmiş, göstermek istemiş. Biz de onun için bu videoyu çekiyoruz. E, baktım sağına soluna her şeyine baktım bu arada. İncelemediğim hiçbir şey, hiçbir yer yok. Motora daha nokta değimi olmamış. Yani hiçbir şeyle değmemişler. Motosikletimiz sağ, sapasağlam, daha önce hiç kullanılmamış. Sıfır kilometre olarak reyondan arkadaşıma inşallah hayırlısıyla gidecek. Dediğim gibi motosikletimiz böyle. Bugün sizlerle Regal Raptor Pilder yüz yirmi beş E'nin eksperini yaptık arkadaşlar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.